Yerel Gündem programımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben İlksen Efe. Bugünkü programımızın konuğu İYİ Parti Ataşehir İlçe Başkanı Mert Kar. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Sayın Başkanım, öncelikle yaşadığımız zor günlere ait bir soru sormak istiyorum size. İYİ Parti Ataşehir olarak pandemi döneminde neler yaptı ve şu an neler yapıyor?
Eyvallah. Dün, öncelikle dün üç tane şehidimiz var. Vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Ataşehir İYİ Parti olarak pandemi döneminde neler yaptık? Birçok vatandaşın ihtiyaçları oldu. Gıda yardımı oldu, nakit yardımı oldu, faturalarını ödedik. Yani hiç durmadık desem yeridir. Ee, ilçemize çok iş başvurusu oldu. Elimizden geldiği kadar özel sektörde özellikle her bütün vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarına ulaşmaya çalıştık. Fakat tabii ki bu sadece partiyle olabilecek bir iş değil. Bir sosyal devlet bunların tamamını çözmesi lazım. Esnafımız çok büyük sıkıntılar yaşadı. Hala kapalı olan yerler var. Günlük yevmiyeyle çalışan eleman arkadaşlar var. Yani günlük yevmiyeyle çalışan arkadaşlar işi olmadı, kapalı olduğu zaman e, hiçbir şey alamıyor. Hiçbir şey alamıyor. İşlerden çıkartılanlar var. Çok sıkıntılı bir dönem geçirdik bu iki bin yirmiyi. İnşallah önümüzdeki günler daha iyi olur diye temenni ediyorum.
Hepimiz aynı dileklerdeyiz. Yerel seçimlere Millet İttifakı olarak C H P ile birlikte girdiniz.
Evet.
Ve ilçemizde de Sayın Battal İlgezdi üçüncü dönem belediye başkanı oldu.
Hı hı.
Bir anlamda aynı kadro görev başındasınız.
Hı hı.
Bu yeni dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında aynı kadro görevi devam ediyor derken bizim herhangi bir şeyimiz yok. Biz sadece seçimde yardımcı olduk. Yani C H P'ye destek verdik burada. Oradaki e, belediyede herhangi bir yerimiz yok yani. Biz orada sadece bir tane encümenimiz var. E, meclis üyemiz, encümenimiz aynı zamanda. İ B B'de bir kişimiz var Ataşehir olarak. Bu kadar. Yani biz onlara sadece C H P'ye, yani göbekten bağlı değiliz. Biz herhangi bir dernek falan değiliz. Biz bir siyasi partiyiz ve kökleri çok derinlere dayanan bir siyasi partiyiz aslında. üç yıllık olduğumuza bakmayın. bin dokuz yüz kırk dörtlere dayanan bir kökleri olan, o köklerden gelen, kurulmuş olan bir partiyiz. Tamam, doğrudur. Ee, Millet İttifakı olarak girdik seçime. C H P'ye destek verdik. Doğru. Ee, şu anda C H P ve Battal İlgezdi üçüncü dönem kurucu belediye başkanı olarak görevinin başındadır. Ee, gayet de güzel ilişkilerimiz devam ediyordur.
Sayın Başkanım, imar konusuna ayrı bir başlık açmak istiyorum izninizle.
Hı hı.
Bu konuda ilçe belediye ve büyükşehir belediyesi çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Adeta bir kangren olan bu sorunda bir çözüme yaklaşıldı mı sizce?
En son e, belediye başkanımızla görüştüğümde Nisan veya Mayıs ayında birkaç tane mahallenin imarı düzelecek demişti bana. Doğru, ilçemizde imar sorunu çok büyük sıkıntı. Yani birkaç tane mahalle var ki gerçekten büyük sıkıntı. Bunun bir an önce çözülmesi lazım. He, bugüne kadar niye çözülmedi? Neden yapılmadı derseniz bunun ilçe belediyesinden kaynaklandığını zannetmiyorum. Daha düne kadar AK Parti yönetiminde olan e, aslında doksan dörtten bu yana bakarsak, doksan dörtten bu yana yani neredeyse on sekiz yirmi yıl, yirmi beş yıllık bir dönemde hiçbir şekilde bir şey yapılmamış. Ee, özellikle Yeni Sahra bölgesi, Ferhatpaşa bölgesi, Mimar Sinan. Ee, şimdi geçen bir video seyrettim. Bir arkadaşımız mesela çıkmış orada imar iskan bloklarını imara getirdim filan bir şeyler diyor. İnşallah düzelecek diye temenni ediyorum.
Sayın Başkanım, bildiğiniz gibi imar iskan blokları ayrı bir gündem. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Ataşehir İlçe Başkanı Sayın İsmail Erdem, yıkımları devam eden konutların önünde bir toplantı yaptı. Ve belediye başkanına bir anlamda meydan okudu. Yapamıyorsanız görevi bırakın dedi. Sayın Erdem'in bu çıkışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi <laughs> İlksen Hanım, e, dervişe sormuşlar. Bu kadar okursun, bu kadar yazarsın, çizersin de ne bilirsin diye. Derviş demiş ki haddimi bilirim. Şimdi had bilmek önemli. Sonuçta bir ilçe başkanısınız. İsmail Erdem geçen dönem burada belediye başkan adayı oldu. Kazanamadı. Ee, teselli ikramiyesi olarak da Futbol Federasyonu yönetimine girdi. Şimdi hem Futbol Federasyonu yönetimindesiniz, hem TOKİ Başkanlığı'nı yapıyorsunuz Ataşehir'de, hem Çevre Bakanlığı'nı yapıyorsunuz, hem belediye başkan adayısınız, hem ilçe başkanısınız. Maşallah çok teferruatlı bir arkadaş. Ben kendisini çok seksenli senelerden beri tanırım. Kozyatağı'nda, taksi durağında taksicilik yapıyordu bu arkadaş. Ee, kendisi yani şimdi bir ilçe yapısını, tabii ki parti içlerine karışmak istemem ama her partide çalışanların gönlünde bir şey yatar. Yani tepeden inip birisi gelip oraya belediye başkan adayı oluyorsa alttaki kadro biraz kırılır. İçeriden çıkartmak ister her ilçe belediye başkan adayını. E bunlar onu geçti. Bir de mevcut ilçe başkanını sen dur aday olma, biz İsmail'i getireceğiz, tek başına aday yapacağız dediler. yirmi Ocak'ta tek başına aday çıktı oldu. E bir bırakın bakalım ilçe başkanı da girseydi o kongre.
Bir bırakın bakalım. Veya bir başka aday var mıydı? Yani yine karışmak istemiyorum işte. Tabii ki kendi bilecekleri iş olabilir. Yani demokrasinin D'si olduğuna inanmadığım bir partidir. D'si olduğuna inanmadığım bir partidir. Bugün e, Başbakanı, Büyükşehir Belediye Başkanlarını dahi istifa ettiren ve niçin istifa ettirdiği belli olmayan, kendi seçmenine bile saygısı olmayan bir partidir AK Parti diye düşünüyorum.
Son olarak İYİ Parti olarak Ataşehir için öncelikleriniz nelerdir?
İmar.
Size göre ilk üç sorun nedir desem?
Aslında imar. Trafik sorunu var. Ee, birkaç tane mahallede dediğim gibi çok sıkıntılı gerçekten, yani geliyorum diyen bir deprem var İstanbul'da. Hepimiz biliyoruz bunu artık.
Maalesef, maalesef.
Yani akşama sabaha geldim geliyorum diyen bir deprem var. Ama buna göre bir çalışma var mı? Ben belediyemizin çalıştığına inanıyorum. Bundan önceki döneme hiçbir şekilde imara gelmemişler, yapmamışlar yani. O yapılan müracaatları biliyorum, yapılan bütün her şeyi biliyorum. Fakat hiçbir eğilim gösterilmemiş, bir şey yapılmamış. He bundan sonraki çalışmalar için de ben belediye başkanıyla bizzat kendim konuştuğumda Nisan veya Mayıs ayında birçok yeri halledeceğiz başkanım dedi kendi ifadesiyle. Bugün imar iskan bloklarına gidip TOKİ eliyle bir şeyler yaptırıp e, orada da belediye başkanına senin istifanı istiyorum demek abes ve iştigaldir, inanın. Yani önce şunu söylemesi lazım İsmail Erdem'in. Sen Sancaktepe'den niye geldin? Ne oldu da seni Sancaktepe'den? Madem bu kadar baş, başarılı bir belediye başkanıydın, niçin Sancaktepe'den seni bıraktılar da Ataşehir'e geldin? Bir de hala seksen öncesinin ağzı kullanılıyor. Çok çirkin, ben artık sevmiyorum onu. Yok Ataşehirli hemşerilerimiz, yok Ataşehirli komşularımız. Ya Sayın Erdem, siz Sivaslısınız. Siz Sivas'ın güzide bir ilçesi olan Koyunhisarlısınız. Siz Koyunhisarlı olup da gelip Ataşehir'de ben Ataşehirli hemşehrilerim falan bu ağzı kullanmayın. Bu seksen öncesinin siyasetindeydi. Artık bu ağız kullanılmıyor yani. Hem bu saatten sonra dediğim gibi e, imar gerçekten çok önemli ilçemizde. Trafik sorunumuz var. Ciddi trafik sorunumuz var. Otopark sorunumuz var bazı yerlerde. E, şu anda tahmin ediyorum bir tane daha kültür merkezi yapılıyor. E, İçerenköy'de inşaatı hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir de İ B B'nin spor salonu yapılıyor İçerenköy'de. Bunların devam ettiğini biliyorum. E, yardımlar yapılıyor belediye tarafından. Şimdi bir tane market açmışlar galiba, halka açık. Ee, orada da yardımlar yapılıyor. Yani şu andaki çalışmalar iyi. Ama yani İsmail Bey e, Hayal görüyor diye düşünüyorum kendisi. İnşallah başarılı olur. Tabii ki temennimiz o. Ben şurada şöyle bir kırgınlığım var kendisine. İsmail Bey'den davet bekledim kongreleri için. Aslında biraz kırgınlığım da ondan. İnanın gidecektim. Çok da istedim yani. Yani takip edin dedim arkadaşlara. Yani kongreleri var, davet ederlerse mutlaka gidelim. O gün benim bir toplantım dahi olsa bir heyet yapıp gönderecektim. Bir de çelenk yapıp. Fakat öyle bir şey gelmedi. Davet etmediler bizi. Canları sağ olsun. Bu bize yapılan yani saygısızlık olarak görmüyorum. Belki unutulmuştur, olabilir. Ama yerel basını da davet etmediler. Yani bu affedilir bir şey değil ya. Yani hem siyaset yapacaksınız, hem yerel basını davet etmeyeceksiniz, hem oradaki siyasi partileri davet etmeyeceksiniz. Pandemi süreci. Ya görüyoruz her gün kongre yapıyorsunuz. Yani kongre, biz bir toplantı salonu bile tutamıyorum ben. Şu anda ben tutamıyorum yani. iki üç tane toplantı yapmak istiyorum. Pandemiden dolayı izin verilmiyor. Ya izin verilmiyor ama siz her yerde toplantı yapıyorsunuz. Yani biz mi oraya yani virüs getirecektik? Yani virüs müyüz bize? Onu mu demek istediler bize? Anlamadım. Ben bunun bir açıklamasını bekliyorum aslında İsmail Bey'den. Artı ben buradan bir davet etmek istiyorum bazı arkadaşları. Müsaadenizle.
Tabii.
Şimdi Sayın Kaymakamımız, Sayın İlçe Emniyet Müdürümüz, Sayın İlçe Eğitim, Milli Eğitim Müdürümüz, Sağlık Müdürümüz, hepsini pazartesi günü saat birde ilçemize çay içmeye bekliyorum. Bütün ilçe teşkilatımızdan seferber olacağız. Hep beraber bir çay içelim istiyorum. Buyursunlar gelsinler. Ee, çok da güzel ağırlayacağımızdan emin olsunlar. Bizim ilçemizin suyu da içilir. Bizim görüşümüzdeki insanların yemeği de yenir. Biz virüs değiliz ya. Öncelikle onu bilsinler yani.
Mert Bey, bildiğiniz gibi siyaset sahnemize yeni katılan partilerden Gelecek Partisi ve Deva Partisi ilçemizde çalışmalarına başladılar, Ataşehir ilçemizde. E, muhalefet partisi olarak e, bu partilerle temasınız ne durumda?
Şu anda çok iyi. Genel merkez düzeyinde, İstanbul İl Başkanlığı düzeyinde. Zannedersem DEVA'nın tadilatı hala devam ediyor ilçemizde. Gelecek Partisi bitirmiş. Gelecek Partisi geçenlerde ziyaretime geldi zaten. Tanıştık. Gayet ciddi e, bir ilçe başkanı var, Onur Bey. E, oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Ben de hepsine iade ziyarette bulunacağım. Şu anda ilişkilerimiz gayet iyi. Üst düzeyden, yani genel merkezden, Ankara'dan aşağı doğru sirayet ettiğine bakarsak gayet iyi gidiyoruz. Ee, ileride ne olur, seçim dönemi ne olur bilemiyorum ama şu anda gidişatımız iyi.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz sizlere, kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Son sözlerinizi almak isterim bitirmeden önce.
Son sözlerim e, vatandaşlarımıza, Ataşehirlilere özellikle, demin de söylediğim gibi Ataşehirli hemşehrilerimi ben burada kullanmayacağım yani. seksen öncesindeki siyaseti yapılmaz artık bu saatten sonra iki bin yirmi birinci yüzyıldayız. Ee, şu pandemi dönemi gerçekten bütün halkımızı sıktı, esnafımızı sıktı. Bir an önce bundan kurtulmamızı temenni ediyorum. Ataşehir İYİ Parti bütün halkımıza açıktır. Biz o binayı kurduğumuzda altı katlı bir ilçe binamız vardır. İçinde iki tane salonu olan. Biz orayı kurduk. AK Parti yer baktı kendine utancından. Yer değiştirdi. Dediğim gibi halkımıza partimiz her zaman açık. Elimizden ne gelirse, ne yardım gerekirse, elimizden ne gelirse yapmaya hazırız.
Tekrar kolaylıklar. Dediğiniz gibi hepimizin dileği pandemi sürecini en iyi şekilde geçirip güzel günleri hep birlikte yaşamak.
Kesinlikle. Sağlıklı günler diliyorum.
Sevgili izleyenler, Yerel Gündem programımızda bugün İYİ Parti Ataşehir İlçe Başkanı Mert Kar'ı ağırladık. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere.